Ve o da starting box'taki yerini aldı. Atlar start hakemlerine girdiler. Start verildi ve Cumhuriyet Kupası koşusu başladı. Evet, startta kalan 10 numaralı Yaşarcık bir boy kadar oyalandı. 8 numaralı Koşanefe ve 5 numaralı Talya arasında ilk metrelerde lider uğraşı izliyorum. Bu iki atın yaklaşık 4 boy kadar gerisinde 6 numaralı Araslı, bunun sahasında 3 numaralı Şirinoğlu, bunun dışında 2 numaralı Özgünhan geldi. Bunların bir boy kadar gerilerinde 9 numaralı Tekelioğlu ve iç kulvardan artıran, tempo yakalamaya çalışan 10 numaralı Yaşarcık'ı izliyorum. İç kulvarda 5 numaralı Talya dışında mücadeleye katılan, evet bu metrelerde 8 numaralı Koşanefe mücadelesiyle son 1000 metre start yerine doğru gidiyoruz. Bunların 2 boy kadar gerilerinde 2 numaralı Özgünhan 3.lüğe kadar sokuldu. Özgünhan'ın 1,5 boy kadar gerisinde 10 numaralı Yaşarcık, hemen sağ 3 numaralı Şirinoğlu, bunun 1 boy kadar gerisinde 9 numaralı Tekelioğlu, 4 numaralı Yavuzca, bunların 1 boy kadar gerilerinde iç kulvarda 6 numaralı Aras'ı izliyorum. Aras'ın da 1 boy kadar gerisinde 7 numaralı Herkül, 1,5 boy kadar geride 11 numaralı Gobakbey, 3 boy kadar geride de 1 numaralı Dragon sırasıyla son 800 geçildi. Az farklı bir liderlik şimdi 8 numaralı Koşanefe temin etti. İkinciliğe 2 numaralı Özgünhan sokuldu. Fark kapamaya çalışıyor. Bunların 1 boy kadar gerilerinde bariyer dibinde 5 numaralı Talya, 2 boy kadar geride 10 numaralı Yaşarcık, Yaşarcık'ın sahasında 3 numaralı Şirinoğlu. Bunun dışında 4 numaralı Yavuzca, iç kulvarda da 6 numaralı Aras'la önlere yüklenmeye çalışıyorlar. Az farklı liderliği 8 numaralı Koşanefe koruma uğraşı içerisinde 2 numaralı Özgünhan baskı kurdu. Geldi 8 numaralı Koşanefe yakaladı. 3.lüğe 4 numaralı Yavuzca sokuluyor. Viraj dönüldü. Orta kulvardan yüklenen 2 numaralı Özgünhan iç kulvardaki 8 numaralı Koşan Efe'den kurtulmaya çalışıyor. Gerilerden 4 numaralı Yavuzca, bunun dışından da 7 numaralı Herkül'ün sprinti var. Son 200'e doğru geliyoruz. 1,5-2 boy farklı lider 2 numaralı Özgünhan koruyor dışarıdan. 7 numaralı Herkül, onun dışından 11 numaralı, evet, Gobakbey'in sprinti var. 200 geçildi. 1,5 boy farklı lider 2 numaralı Özgünhan koruyor. 7 numaralı Herkül ve Gobakbey geliyorlar. Az farklı lider Özgünhan koruyor. Herkül atak yapıyor. Gobakbey geliyor. 1,5 alt boy kadar 2 numaralı Özgünhan önde. Herkül, Gobakbey geliyor ancak Cumhuriyet Kupası koşusunu 2 numaralı Özgünhan kazandı. 7 numaralı Herkül ikinci. 11 numaralı Gobakbey üçüncü. 9 numaralı Tekelioğlu da dördüncü oldu. Evet sayın yarışseverler, Cumhuriyet Kupası koşusunu 2 numaralı Özgünhan Halis Karataş'la kazandı.